Ne kadarmış Gizem o? Şu toka yüz yetmiş grivna. L C Waikiki'yi bulduk. L C Waikiki'ye gidiyoruz.
L C Waikiki candır. Etler ne kadar?
Böyle asıp satıyorlar.
yirmi lira kilosu.
Danalar, domuzlar. Gizem uçtu gitti, kesin bir şeyler gördüm.
Mantar turşusu, domates turşusu, sarımsak turşusu. Şurayı detaylı çekelim.
Elma kurulu cips.
Fiyatlar ithal ürünlerde çok pahalı. Baget ekmek Türkiye'de bir lira ya. Forum Lviv'deyiz. Alışveriş yapacağız. Alper'in ayakkabı alacağız. Ama fiyatlar Türkiye'den fazla pahalı. Şu an neredeyiz?
Gizem'in ayakkabılar burada, gelsene.
Pull&Bear'dayız.
bin sekiz yüz.
Botlar bin sekiz yüz grivna.
Şimdi bura ucuz deniyor ama giysi kesinlikle ucuz değil.
Giysi pahalı.
Türkiye'den daha pahalı.
bin grivnaya gördüm. iki yüz T L. Daha pahalı. Biraz da diğer,
Mesela kotların fiyatına bakalım. yedi yüz elli grivna.
yani yüz elli lira mı? yüz elli lira yeni sezon belki verilebilir. Gözlüklere bakacağım.
Ne kadarmış Gizem o?
Bu dört yüz grivna, yani seksen lira.
Pahalı. Bu nasıl bir marka? Ucuz bir marka mı?
Yani Bershka'nın bir alt.
Yani değmez. Değecek bir şey değil. Bandana var burada. Bunlar ne kadarmış? Şu toka yüz yetmiş grivna. Yani şu toka otuz liradan daha pahalı.
Yerlere
Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Bu arada Ukrayna'da L C Waikiki de var. O da Türkiye'den daha pahalı. İthal ürün sattığı için kendine burada kaliteli bir marka olarak konumlandırmış. Zara var. Daha pahalı. Bershka var. O da daha pahalıymış Gizem'in söylediklerine göre. Nereye gidelim Gizem'im? Şimdi L C Waikiki'yi bulduk. L C Waikiki'ye gidiyoruz.
L C Waikiki candır. L C Waikiki yalnız tabanlar iki yüz lira.
Evet, şimdi fiyatları karşılaştıracağız. Mesela şöyle bir mont bulduk. iki yüz mü? bin üç yüz grivna.
iki yüz elli falan bence değer yeni sezon.
L C Waikiki'den iki yüz elli liraya mont almayı değer diyorsun.
Mesela bunlar kırk lira mı? Hakiki deri bin iki yüz lira diyor.
iki yüz liraya.
Hakiki deri ama.
Yok, alamayız.
altı yüz, bunu alalım yüz yirmi lira. Tam da Alper'in ayağına göre.
Şimdi Samsung'dayız. Note dokuzu inceliyor Gizem. Fiyatına bakıyoruz hemen. otuz beş bin grivna, yedi bin lira. Türkiye'de ne kadar Gizemciğim bu?
Türkiye'de sanırım beş bin altı bin liraya kampanyalar var.
Artık yurt dışından telefon getirdi mi kayıt ücreti de beş yüz liraya çıktı yüz yetmiş liradan.
Oha, ne kadar yavaş yapıyor. Baksana adamın ayak.
O yüzden mantıklı değil.
Çok güzelmiş.
Buradan giysi almak, teknolojik ürün almak çok mantıklı değil. Bakalım başka ne var? S dokuz, S dokuz Plus var. otuz bin grivna, altmış dört gigabayt hafızası var. iki yüz elli gigabayt hafızası olan da otuz iki bin grivna.
S dokuz var. altmış dört gigabayt yirmi altı bin grivna. Bu şekilde. Biz şimdi mağaza gezeceğiz.
Şimdi alışveriş.
Hemen gezeceğimiz mağazaya doğru gidelim.
Ya şey, selfie çubuğuna mı taksaydık acaba?
Evet. Evet, selfie çubuğunu takacağız biraz.
Çok kalabalık.
Aşırı kalabalık.
Meyveler ne kadar? Aa, ananaslar Türkiye'dekinden daha büyük. kırk lira. Türkiye'de biz beş on lira.
iki yüz grivna ananas. kırk lira şu anki kurla.
Avokadolar da yirmi lira.
Avokadolar yirmi liraymış.
Muz ama ucuz, beş lira.
Muz beş lira. yirmi üç yirmi altı grivna arası. beş liraya yakın bir fiyatı var.
elli liraya viski.
elli liraya viskimiz var. Gidelim dergi reyonundan başlayalım bakalım. Evet. Bayağı renkli bir marketteyiz. Aşırı kalabalık. Burada Forum Lviv.
Ay, çikolatalar harika.
Evet, şu gördüğünüz çikolata dört yüz grivna.
seksen lira.
seksen lira bir fiyatı var. Mesela dondurmalara bakalım. Maximus'un dondurması var. on altı grivna ya da on sekiz grivna bir fiyatı var.
Açık bir şekilde dondurulmuş gıda satılıyor. İnsanlar işte düşün sanırım kendi mantı gibi bir şeyleri, işte bezelye
Evet, mesela evet orada bezelyeyi görüyorsunuz.
ve yani bir T L kilosu bence gayet uygun.
Ama dondurulmuş şekilde tabii.
Dondurulmuş, evet.
Uygun ama ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı. Evet, dondurulmuş balıklar. Şurada gördüğünüz gibi tavuklar var.
Etler ne kadar?
Böyle asıp satıyorlar.
yirmi lira kilosu.
Danalar, domuzlar.
Kıymanın kilosu yirmi lira.
Kıymanın kilosu yirmi lira ama domuz eti mi?
Aa, okuyamadım ki. Kırmızı et sanki şu gerçek şey gibi. Daha kırmızı.
Dana eti gibi mi? Daha kırmızı. Ha, pirzola var mesela. yüz kırk grivna. Yani otuz liraya yakın bir fiyatı var. Şu anki kurla. Evet, burada pastırmalar, simitler, kahvaltılıkların reyonu var.
Şöyle satıyorlar.
Bu ne?
on beş üç lira.
Hmm, biraz reçel tarzı değil mi? üç lira şu kaplar. Bugünkü kurla. Yani
Turşusu, mantar turşusu, domates turşusu, sarımsak turşusu. Demek damak tatlarımız değişti.
Evet, turşu. Çok güzel turşular var. İnanılmaz da güzel kokuyor.
Acaba burada deneme var mı?
Burada da çeşit çeşit.
Bence var. Deneyelim.
Ben yemem.
Ha.
Ne kadar fiyatlar? seksen grivna. Kilosu mu?
Ha.
Zeytinin kilosu seksen grivna.
on altı lira.
Yani on altı lira. Şurada da sosisler, salamlar görüyorsunuz. Çok değişik
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
susam kaplı sosisler, salamlar var. Etler bayağı ilginç. Böyle kötü bir koku yok, güzel bir koku geliyor. Burası bayağı lüks bir market Ukrayna'ya göre. Peynirleri görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Ama Gizem çok hızlı koşuyor. Kaybolmasın diye ona yetişiyorum şu anda. İçki reyonuna bakacak, evet.
Böğürtlen şarapları.
Çok merak ederler bunları.
Böğürtlen şarapları otuz lira.
otuz liraya böğürtlen şarapları. Güzel.
Ama daha ucuza da var.
Yo yani
yüz yirmiye var.
evet, yüz yirmiye de var.
Aa, bu ne acaba?
yüz yirmi grivnaya.
Mavi renk. Tekila.
dört yüz dört grivna, yaklaşık seksen lira civarı.
seksen lira.
Ee,
yedi yüz mililitresi de yüz lira.
hı hı. beş yüz seksen.
Yani İthaller değil de sanırım kendi yerelleri daha uygun olur.
Ha, Pepsi var şurada. Pepsi ne kadarmış?
Hepsi üç lira.
üç liradan biraz daha fazla.
Aynı neredeyse.
Limited Edition diyor. Özel seriymiş.
Şunlar sanırım bayağı uygun. üç yüz elli lira. Daha büyük hem. Ya onlar alınabilir belki.
iki yüz elli grivna. elli lira.
Johnnie Walker iki yüz lira.
Fiyatlara bakabilirsiniz böyle. Güzel.
Şurayı detaylı çekelim şurayı. Aa, limonlu Coca-Cola buldum.
Hı.
bir lira. Bunu merak ettim. Bunu merak ettim.
Bunu deneyelim istersen.
Kokteylmiş. Tekila.
dört lira civarı bir fiyatı var.
Aa, bir de şöyle bir şey var. Bu da kokteyl sanırım.
Güzel, ilginç ürünler var.
Margarita.
Aa, şurada cipsler var. Gel cipslere de bir göz atalım. Biralarımız var.
Ver.
Tuborg mesela on sekiz grivna.
Ay, karamel popcorn en sevdiğim. Bunu almıştık Macaristan'dan. Bayağı da keyifli yemiştik.
Ben pek sevmiyorum tadını.
Çekirdek var baksana.
Aa evet, çeki, çekirdek.
Demek ki onlar da çekirdek yiyor ama pahalı ya.
Ayçiçek.
Gerçi Türkiye'de de pahalı var.
Pahalı. Cipslerimiz var. Değişik değişik.
Neler, neler alalım?
Oo, bu ne mesela? Apple mı?
Elma kurusu.
Elma kurulu cips. Bunlar cips mi? Evet, cips.
Yengeçli var. Bunları alıp video çekelim ayrıca.
Yengeçli var. Ananaslı var galiba. Çok değişik cipsler var.
Aa, bu neymiş?
Şu
Paprikalı.
ne kadar mesela?
iki lira bunlar. Bence alınır ya.
iki lira Türk parasıyla.
Bu ne ya? Domuzlu muzlu.
Deniz tuzlu var.
Aa, bu şey. Domuz kurutulmuş domuz et kurusu.
Kuru, ha, domuz eti kurusu.
İğrenç.
Üzüm kurusu gibi iğrenç diyor. Evet.
Başka değişik ürünler bulalım.
Fıstık var. yetmiş grivna. Nelerimiz var başka?
Bu neymiş ya?
on dakikalık video çekmişiz. Acaba hafızamız yetecek mi bu kadar videoya?
Kapat istersen.
Biz bir durduralım. Bir durduralım. Bir bakalım hafızamıza, sonra devam edelim.
Devam et. Fiyatlar ithal ürünlerde çok pahalı. Şimdi şekerlemeye konsantre olalım.
Doğru gitmemiz lazım.
Ekmek ne kadar? Ekmek beş lira.
Bura aşırı kalabalık.
Baget ekmek Türkiye'de bir lira ya. Hadi iki lira olsun. Peynirler çok güzel gözüküyor. Peynirler dört T L. Gerçekten alınabilir şu an. Peynirler bayağı iyi baksana.
Canım düşüyor.
Kahvecilerde yani bu çekirdek kahve satanlar da çok pahalı. Burada Nescafe'ler yüz otuz grivna. Ne kadar oluyor? otuz lira falan. Aa, ama çayları çok merak ediyorum. Bunların kendine özgü bergamotlu çayları varmış.
Gizem şimdi çaylara daldı.
Mangolu, ananaslı, limonlu hiç bulamıyorum bunlardan. on lira hem.
on lira mangolu limonlu ananaslı. Ka- ne kadar mesela on lira? iki yüz gram galiba.
Aa, şunlar çok güzel kutuları. yüz otuz grivna ne kadar? otuz lira mı? Aa, bu çok güzel. Moroccan ait nane çayı. Bunlar beş lira mesela. Evet, çikolatalar, lokumlar. Bunlar çok tatlı değil mi?
Efsane yere geldik.
Şunlar aşırı şeker minnak.
Ne kadar?
iki yüz yetmiş lira. Tabii seferliğim tuttu benim.
elli küsür liraydı Gizem'in demin düşürdüğü. Şimdi telefonu bana veriyor.
Yaban mersini sen seviyordun bak.
O bu nasıl okunuyor Gizem? Koroha diye mi?
Korona.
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 Korona. Bu Ukraynalılar, Ruslar P'yi R diye okuyorlar. Şu P gibi olan harf de N harfi.
Bunlar hediyelik alınabilir.
Korona. Ee, bu neli? Portakallı yirmi iki grivna. Yani dört lira civarı bir fiyatı var.
Şunları buldum.
Yaban mersinlisi de var. Aşırı güzel tadı. O da yirmi iki grivna.
Şunlar on lira.
Belçika'da çok daha pahalıydı bunlar.
Bence bunlar hediyelik alınabilir, on lira.
Şunların evet, yani dış görünüşleri çok güzel. Tabii bunları denemedik herhalde daha önce.
Yok, denemedim.
on lira mı? on lira.
Mozart'ın çikolataları çok güzel diye.
Bakayım ne onlar?
Şu altmış lira. Ama bu çok güzelmiş.
Gizem uçtu gitti, kesin bir şeyler gördü. Bakalım nereye gitti.
Bu ne acaba?
O kuru gıdalara devam ediyor Gizem. Ne buldun?
Böyle tam çayın yanında yemelik
Normal simit tarzı küçük kuru bisküviler var.
on lira.
Şurada çokomel benzeri bir şey var. Şöyle paketi elli altı grivna. on lira civarı fiyatı var yani, bayağı pahalı.
Türk markası çok göremedim. Türk markası göremedik. Türk markası sanki çok yok gibi. Ay, şampuanlar ne kadar ya? yetmiş altı grivna. on iki lira falan.
Ha, falan ne kadar burada?
Bence on iki lira iyi.
yüz yirmi beş grivna.
otuz lira bile değil yani. otuz lira civarı.
Ee, içinde
Red Bull'lar beş lira. Ya şunlar Türkiye'de bilinmedi fiyatları ya.
mesela gel.
Şu Coca-Cola'nın limonlusu ama kahvelisi burada yok sanırım. Aa, vişneli Pepsi.
Vişnelisi dört lira.
Su alalım.
Şimdi su alacağız. Büyük bir olay. Şu su iki, iki lira.
Bunlar bence gazsızdır ya.
Dur bakayım. City Water falan. Bakalım İngilizce yazıyor mu? İngilizce yazmıyor. Bunu bir görevliye sormamız lazım.
Ama ben bugün yeşil kapaklı ben bugün yeşil kapaklı içtim, asitliydi.
Bitti bitti.
Sanırım beyazlar no asit.
Bateri bitti.
Arkadaşlar selam. Videonun devamı yok çünkü şarjımız yarıda kaldığı için videoda yarıda kesildi. Sonrasında ödemeyi yaptık ve aldığımız abur cuburları poşetlere doldurup Türkiye'ye getirdik. Size bir kutu hazırladık. Instagram sayfamızda çekiliş devam ediyor. Kocaman bir kutuyu size hediye edeceğiz. on altı Aralık'a kadar katılabilirsiniz. Bunun haricinde videodaki abur cuburları denedik. Şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz denediğimiz videoyu. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.